Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bursa'da bayram namazı saat kaçta kılınacak? Bu soruya detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı aktarımı siz değerli takipçilerimizle birlikte gerçekleştirelim. Bu yıl Kurban Bayramı namazı Bursa'da saat altı on ikide kılınmaya başlayacak. Kurban Bayramı dört gün sürecek. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba'da birinci günü ve Kurban Bayramı birinci günde kılınacak bayram namazı saat altı on ikide kılınmaya başlanacak. Saat altı on ikide kılınacak ama siz mutlaka erkenden camilere gidin. Kendinize cemaatle birlikte ön saflarda yer bulun. Ee, tüm İslam aleminin, tüm Müslümanların Kurban Bayramı'nı mübarek ediyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.